Bizim için yok hükmündedirler. Biz hesabımızı şeffaflık ve katılımcılık anlayışımızda Bursalılara her zaman verdik ve vermeye de devam ediyoruz. Bizim inancımız bu. Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, geçmiş dönem yapılan haksız harcamalarla ilgili çıkan haberler bazı kesimleri gerçekten çok fazla rahatsız ettiğini görüyoruz. Ortada bir suistimal ya da sansasyon olmadığı halde sanki böyle bir şey varmış gibi Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin temsil ve ağırlama giderleri üzerinden bir algı oluşturulmaya çalışılıyor. Öncelikle her kamu kurumu temsil ve ağırlama yapar. Kim olursa olsun. Devletimizin her kademesindeki yöneticilere gerekli özeni gösterir ve gerekli saygıyı da göstermek zorundadır. Bunu da yapan bir kurumuz. Sayın Özgür Özel, Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı değildir. Ana muhalefet partisi lideri olarak devlet protokolünün de dördüncü sırasında yer almaktadır. Bugün nereye giderse gitsin, devletin emniyetinden tutun da birçok kesimine kadar yine protokol ile, yasal olarak protokol ile ağırlanır. Nereden çıktı bu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'in Bursa ziyaretinin tüm masraflarının Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılandığı haberleri? Değerli arkadaşlar, tabii size tane tane anlatacağım şimdi. Geçtiğimiz günlerde önceki dönemde yapılan, biraz önce de söyledim, kim harcamalar medyada yer aldı. Hatta e, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden de bunlar bir kısmı paylaşıldı. Tabii o da sınırlı olunca e, zaman oradan da paylaşıldı. Ardından Genel Başkanımız yine grup toplantısında bunu gündeme getirdi. Ve bu harcamalar medyada yer aldı. Biz onlar gibi çamur at izi kalsın siyasetini asla izlemiyoruz.
Biz aslında mümkün olduğunca siyasetten uzak, hatta bazı konuları paylaşmamak ki sizlere de söylüyorum. Ya otuz bir Mart öncesinde tamam sorarsanız söyleriz ama her şeyi de burada söylemek doğru değil. İnsanlar bizden, Bursalılar bizden hizmet bekliyor. Bursa'ya gelse, geldiğinde onun da gerekli şekilde Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından ağırlanacağından emin olabilirsiniz. Çok net söylüyorum. Çünkü devlette devamlılık esastır. Biz buna inanıyoruz. Ve bunu da uygularız. Çok net söylüyorum. Hesap vermesi gerekenler bizden hesap soramazlar. Biz zaten şeffafız, zaten katılımcıyız ve her ayda sizlerin huzurunda hem mali tabloyu hem de yaptıklarımızı da anlatıyor ve paylaşıyoruz. Bursalılarla paylaşıyoruz. Bu kadar şeffafız. iki bin yirmi üç milletvekili seçimlerinde ya da son seçimlerde Büyükşehir Belediyesi'nin parasının partinin ilgili organlarına nasıl aktarıldığı ve nerelere harcandığının hesabının verilmesi gerektiğinin altını çizen açıklamalardı. Ancak birileri bu işe balıklama daldı. Balıklama daldı ama su üstüne çıkamayacak. Yani onun için özellikle bir araya gelmemizin ana gündemi bu değerli arkadaşlarım. Ayrıca parti için mevzuata uygun olmayan da harcamaları yapmışlar. Yine belediyeden harcamaları yapmışlar mevzuata uymadığı halde. Malum yandaş derneklerin matbaa işlerini vesairesini hep karşılamışlar. Yine parti gençlik kollarının afişlerini, kadın kollarının broşürlerini, saha çalışmalarındaki harcamaları ve kitapçıkları, kartları arkadaşlar, kart vizitleri.